Evet, şimdi D2 aracımızla bir sürüş yapacağız. Oğuzhan selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, aracımıza binelim arkadaşlar. Emniyet kemerimizi takalım. Aracımızı geriye vitese aldık. Evet arkadaşlar. Aman. Oğuzhan selamlar bu arada.
Merhaba. Hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Geri görüş kamerası otomatik alıyor zaten geriye taktığımızda. Şu anda ileri alıyorum. Şu anda boş.
Evet.
Double ekranımız geliyor bu şekilde.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi D2 aracımızla bir sürüş yapacağız. Aracımızın bir hassasiyetine bir bakalım. Sürüş özelliklerine. RKS gerçekten bayağı bir atılım yaptı. Oğuzhan ne dersin?
Abi çok hızlı büyüyoruz marka olarak.
Gerçekten öyle.
Talep çok.
Hı hı.
Şu ana kadar da herkes memnun modellerde.
Çok güzel. Servis ağı da oldukça geniş herhalde.
Evet, servis ağda yani toplam 600 bayi aşağı yukarı bayi ağı var.
Çok güzel.
Çoğu bayilerde servis ağı da var.
Servis olarak herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız o zaman.
Yok, herhangi bir sorun yaşamazsınız inşallah.
Çok güzel inşallah.
Şöyle menüyü de göstereyim size.
Aracımız evet. Tamam. Burada bir evet.
Radyo, müzik, harita, Google Play, YouTube. Bluetooth özelliği de var. Telefondan da bağlayabilirsiniz konuşma.
Aha. Şurada
Hayalet gösterge var zaten.
da zaten multimedya ekranı buradan direksiyon üzerinden
Aynen öyle. Ses kapama modlar var. Modu buradan ekrandan direkt değiştirebilirsiniz. Zaten dokunmatikte çalışıyor ama direkt bu şekilde de işlem yapabilirsiniz.
değiştirebiliriz. Çok güzel. Gelen telefonları falan da buradan cevaplayabiliyoruz.
Buradan sesi kısmı açma. Şu anda bir top speed deneyelim.
Harika. Evet, bir top speed deneyelim bakalım.
Hafif rampa şurası. Şu anda.
Evet arkadaşlar, şu an top speed rampa yukarı gidiyoruz.
Rampa yukarı bu. Şu anda rampa aşağıda gidelim.
O çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Müthiş. Aracımız çok hızlı arkadaşlar. Oo, 83-84.
Şu anda kesiciye girdi arkadaşlar. Ayağım gazda olduğu halde şu anda gaz yok. Kompresör gücüyle gidiyor. Şu anda bıraktım gazı.
Gazı bıraktığın zaman otomatik rejeneratif fren yapıyor değil mi araç?
Evet, kendisi elektrik gücüyle frenlemesini yapıyor.
Çok güzel. Gerçekten hani sürüş olarak da çok güzel. Sarsmıyor bir otomobil gibi. Hemen hemen
Viraj kısımlarında değil. Yani bir devrilme, bir hissiyat olarak herhangi bir sorun olmuyor. Yani
viraj da çok önemli, evet.
kontrole gireceğiz. Takip mesafesi bıraktıktan sonra herhangi bir sorun yaşamazsınız.
Kesinlikle evet. O takip mesafesi çok önemli gerçekten.
Şu anda 65 kilometreyle dönüyoruz viraj.
Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Şimdi ileride bir keskin bir viraj var. Hem kilometre hızını gösterelim.
Evet, şu an 80 kilometreyi geçtik hatta.
Şu an 80'le giriyorum. İstersen virajı da göster abi. Hafif bir tatlı bir viraj.
Evet, çok evet hafif tatlı bir viraj var.
Şu anda 83 kilometre.
Gerçekten çok hızlı. Yani şehir içinde aracın hızlanması gerektiği yerlerde bu araçla kesinlikle hiçbir sorun olmadan, frenleri de çok güçlü bu arada. Hemen tak diye durduk. Gerçekten bayağı başarılı. Evet. Buna ek olarak sürüş 120 ile 150 kilometre arasında bir menzilimiz var zannedersek.
Menzil evet, bir şarjda ortalama 120 kilometre ile 150 kilometre arası kullanabilirsiniz.
Çok güzel.
Ama kullandığımız yol şartları da önemli. Çok dik bir rampalarda ister istemez bir tık daha düşebilir bu kilometre hacmi.
Düşebilir. Doğru. 100 kilometreye düşer. O civar.
Maksimum ona.
Evet. Evet. Bence de. Gayet başarılı. Gayet güzel. Yani bu aracı alan insanlar şehir içinde özellikle bütün hemen ulaşım ihtiyaçlarını karşılayacaklardır. Hatta yakın yerlere de çok rahat gidebilirler. Ne dersin Oğuzhan?
Abi şehir içi tamamen çok rahatlıkla kullanabileceği. İlerleyen zamanlarda biraz daha geliştiğinde farklı modellerde şehirler dışı da olacak tabii ki bu.
Evet.
Yani herkes memnun kalır bence.
İnşallah. Çok değişik diğer model, farklı modellerde gelecek o zaman, öyle değil mi?
Bayağı bir model gelecek yakın bir zamanda.
Gelecek.
Mesela size hızı da görebiliyoruz.
Hızımızı da görebiliyoruz zaten şu an ekranda.
Ondan sonra size ses sisteminde
Harika. Radyomuz var. Şeyden ayarlıyorsun şu an.
buradan sesleri buradan ayarlayabiliyoruz.
Evet. Evet, oradan ayarlıyorsun.
Gayet yeterli bir ses sistemi de var.
Bu araçlarda trafik sigortası zorunlu mu Oğuzhan?
Trafik sigortası zorunlu.
Hı.
Kasko zorunlu değil ama tavsiye ediyoruz kasko çünkü çalınmaya yönelik kolay bir çalınma ihtimali olabilir.
Kasko zorunlu değil ama doğru. Çok doğru.
Ondan sonra kazalarda trafik sigortasında ciddi bir miktarda sorun karşı tarafta özellikle parçaları çok ucuz şu anda.
Allah korusun.
Ama karşı tarafa da zararlı ikili kazalarda çoğunlukla kasko önemli.
Doğru, doğru. Kesinlikle çok önemli. Trafik sigortası da belli bir limite kadar herhalde karşıyı da karşılıyor galiba, değil mi?
Evet ve trafik sigortası normal taşıtlar gibi yüksek çıkmıyor.
Hı hı.
Daha uygun çıkıyor. Çünkü elektrik vasıtasına geçtiği için
Evet. Çok güzel gerçekten.
daha uygun çıkıyor.
Şu anda rampayı 70 km hızla çıkıyoruz.
Gerçekten çok iyi. Evet, harika. Şu an rampa yukarı. Evet, bakın süratimiz 70 kilometre ve rampayı çıkıyoruz. Gerçekten hani bu aracın çıkamayacağı pek rampa olmaz. Normal otomobilden hiçbir farkı yok gibi.
Hiçbir farkı yok.
Hiçbir farkı yok gibi kesinlikle.
Sadece elektrikli.
Elektrikli, evet. Gerçekten çok başarılı bir araç. Bu aracı hangi kesime önerirsin Oğuzhan? Mesela şehir içinde özellikle.
Abi şöyle söyleyeyim. Ekonomi şartlarına göre herkes kullanabiliyor. Artık sınıf ayrı olmuyor. Şöyle evde iki araba vardır. Maliyet fazladır. Yine düşünebilir.
Özellikle yakıt. Doğru.
Evet, yakıtlar için.
Yakıt müthiş derecede pahalandı. Benim bütün...
Aynı şu anda ortalama bizim hesaplamamıza göre 16-17 TL'ye doluyor bir şarjla.
Hı hı. Çok güzel. Zaten
150 kilometrede çok iyi bir kilometre. 17 liraya.
9.6 kilowatt, pardon 18 kilowatt 120 amper lityum iyon pil var zannedersem.
Evet. Aynen öyle abi.
Evet, 9.6 kilowatt da motor gücüydü.
Aynen öyle.
Değil mi? Evet. Gerçekten çok güçlü. Ya artık normal bir otomobilden hiçbir farkı kalmadı aracın. Gerçekten öyle. RKS'ye vallahi tebrik ediyoruz. Bunun hariç evet.
Şöyle biraz daha rampalara çıkalım. Aydos yoluna.
Evet, biraz daha Aydos'a doğru. Evet arkadaşlar, şu an İstanbul Yakacık tarafındayız. Aydos'a doğru çıkıyoruz. Bayağı bir rotamızda rampalar var.
Bir isterseniz klimayı göstereyim.
Klimayı da gösterelim, evet Oğuzhan.
Şu şekilde.
Bir açalım bakalım.
Sesten anlayabilirler.
Evet, çalıştı şu an, çalıştı gerçekten.
Çalıştı şu anda.
Klima peki otomatik çalıştırılabiliyor mu yoksa manuel mi?
Manuel ayarlamasını siz yapıyorsunuz.
Manuel değil mi? Ana ayarlamasını biz yapıyoruz, evet. R3 modeli hakkında ne düşünüyorsun? Bunun diğer Mini Cooper'a benzeyen modeli hakkında.
Şöyle söyleyeyim. O da çok güzel bir model.
Hı hı.
Tasarım olarak biraz daha hoş da buna göre. Bu biraz daha sport bir araba.
Hı hı. Evet, sport daha güçlü bir araba.
Aynı öyle, daha güçlü. Ama tamamen görsele önem veriyorsanız da R3'ü tavsiye ederim tabii ki. Ön torpido olsun, arkada artısı iki kişilik bir koltuğu.
Evet, iki kişilik bir koltuğu daha var.
Ama bunun da ekstra bir bagajı var R3'e göre.
Bagajı bayağı geniş. Bayağı geniş.
Evet, yani artı eksileri var, tartışılır.
Kesinlikle. Ya,
Tamamen talep önemli. Yani ne beklenti önemli.
doğru. Ben mesela Bostancı'da oturuyorum.
Nasıl bir beklenti olursa.
İş yerim Ayazağa'da. Mesela iş yerime gidip gelmek için ben bu aracı tercih ederim. Neden? Çünkü köprüyü geçeceğim hızlı bir şekilde.
Evet.
Araçlar mesela TEM yolu olsun, diğer yollarda olsun, E5'te olsun. Bu araçta hiç sorun olmadan normal otomobil kullanırmış gibi bu şekilde gidebilirim. Hiçbir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi kesinlikle tavsiye ederim. Ben de Soğanlık'la Ataşehir arası gidiyorum.
Evet.
E5'te gidiyorum.
Aha.
Sabah akşam trafiği biliyorsunuz iş saatlerini.
Çok güzel. Harika.
Ve çok da memnunum yani. Hem yakıt olarak.
Kesinlikle yakıt zaten aldı başını gitti. İnsanlar gerçekten çok büyük yakıt paraları veriyorlar.
Aynen öyle.
Evet.
Ve artısı 220 voltla şarj edebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet, o çok önemli.
Çok basit.
Çok güzel. Evet.
Ve şarj kablosunda dönüştürücü var. Sanayi elektriği bulunduğunuz bir yerde, şirkette özellikle, çoğu büyük şirketlerde sanayi elektriği var. Onunla da edebilirsiniz ama dönüştürücü takılıyor ucuna. 120 voltta da şarj edebilirsiniz.
Süper. Çok güzel. O zaman yani hızlı şarj yapabileceğiz.
Aynen öyle. Ve şu anda Aydos'a doğru çıkıyoruz.
Çok güzel. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada evet, dağ yoluna doğru çıkıyoruz.
Dağ yoluna çıkıyoruz. Çok rahatlıkla çıkıyor yani.
Çok rahat. Yani aracın rampa ile ilgili hiçbir sorunu yok. Normal otomobilde neyse bunda da hemen hemen o diyebiliriz yani.
Aynen öyle abi.
Çok doğru. Peki bu aracı ZES istasyonlarına falan da tabii o aparatta şarj edebileceğiz.
Evet.
Çok güzel. Mesela buradan çıktım ben. Dedim ki buradan bir İzmit'e gideyim dedim. İzmit'e kadar beni götürdü. Sonra orada bir ünite, tabii zaten yol üstünde çok var.
Ünite bulursanız yol üstünde artık zaten gelişiyor.
Çok var. Aha.
Dönüştürücü kablosunu taktıktan sonra herhangi bir sorun olmaz.
Çok güzel, çok güzel.
Ya da bir tesiste durdunuz. Yemek ihtiyacınız oldu.
Aha.
Tesiste de rica edip dönüştürücüyle takabilirsiniz.
Takabiliriz. Çok güzel.
Yani her yerde bulabileceğim bir sistem.
Yani bu aracı aldığımız zaman yani biraz gözü karartıp uzun yola bile gidilir yani her türlü.
Gidilir.
Bence de gidilir. Sonuçta. Peki ileride acaba bu aracın menzilleri daha da uzatma imkanı olur mu mesela RKS'nin, atıyorum üstündeki bataryayı daha da böyle bir geliştirme imkanı olur mu?
Tabii ki yani bu taleple alakalı bir şey.
Aha.
İlerleyen zamanlarda bunu arttırmaya devam ediyor. Çünkü zamanında biz ilk M5'lerle geldi.
Hı hı.
Şu anda 4 tane model daha oldu. Öyle düşünün.
Çok güzel.
Sürekli gelişme üzerine.
Upgrade'e açık yani.
Aynen öyle.
Doğru, çok güzel. Evet, başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Size söylemediğimiz. Trafik sigortasından bahsettik.
Trafik sigortası zorunlu.
Evet, zorunlu.
Ehliyet zorunlu.
Çok iyi, yani öyle olması gerçekten. Ehliyet normalde hangi ehliyet kullanıyor bunu?
Abi şöyle söyleyeyim. A1 ve diğer bütün ehliyetler kullanılır.
Oğuzhan, çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ olun.
Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, şimdilik bu videomuzdan bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, bir de beğeni atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.